25 Şubat 1992. Azerbaycan'ın Hocalı kasabasında soğuk bir kış günü. Ermeniler Hocalı'da bir tane canlı bırakmamak için o gece düğmeye bastı. Gece yarısı kuşatılan Hocalı'ya binlerce tank ve top mermisi düştü. Hocalı adeta ateş topuna döndü. Daha sabah olmadan yüzlerce Azeri can verdi. Ermeni çeteler günün ilk ışıklarıyla kasabadaki tüm mahallelere dağıldı. Önlerine çıkan herkesi kurşuna dizdiler. 12 kilometre boyunca her yer ceset doluydu. Ermenilerin bu vahşetini Batı, Müslümanlara yönelik her katliamda olduğu gibi yine sadece izledi. İşte bu görüntülerin üzerinden tam tamına 20 yıl geçti.
Göre Gürcistan,
Türkiye'deki Azeriler soykırımda can veren yurttaşlarını unutmadı. Bahçeşehir Üniversitesi'nde Hocalı katliamının yıl dönümü nedeniyle panel düzenlendi. Panel konuşmacılarından Azerbaycan Milletvekili Elman Mehmedov 20 yıl önce yaşananları anlattı.
Yəni savaşın, müharibənin öz qanunları var. Burada subaylar, ordular üz-üzə gələr, hərb üz-üzə gələr, bir-biri ilə döyüşər. Ancaq erməni ordusu özlərinin havadarlarının köməyi ilə sivil Xocalıları qırdılar. Sivil Xocalılara qarşı müharibə etdilər, qırğın törətdilər, soyqırım törətdilər. Bu insanlığa, bəşər tarixinə yazılan ən ağır, ən qorxunc soyqırımlardan biri oldu.
Konuşmaların ardından Hocalı katliamını anlatan belgesel izlendi. Ermeni zulmünde yakınlarını kaybeden Azeriler belgeseli gözyaşları içinde izledi. O kişilerden biri de henüz anne karnındayken korkunç katliamı yaşayan Zureyfa Taleh'ti.
Sizdən tək istədiyim var.
Zərifə Quliyeva, 92-ci ilin avqustda olmuşam, hadisədən 6 ay sonra olmuşam. Hadisədən 6 ay sonra olub, ailəmi yox görmüşəm. Atam, qardaşım, babam, nənəm, bibim, əmim, əmim qızı, ümumiyyətlə həmin gecədə 22 şəhidim olub.
Azeri soykırımı Giresun'da da unutulmadı. Hocalı katliamının 20. yıl dönümü nedeniyle Giresun Üniversitesi'nin ev sahipliğinde panel düzenlendi.
Bu ümumi bəlanın içərisində Xocalı faciəsi ən dəhşətlisidir, bizim üçün ən ağır yaradır.
Konuşmaların ardından sinevizyon gösterimi yapıldı.
Yüzyılın başlarında Azerbaycan toprakları bölgenin güçlü devletleri olan Rusya ve İran arasında paylaştırıldıktan sonra Rus İmparatoru güney sınırlarını güçlendirmek
Sinevizyonu izleyen davetliler daha sonra Hocalı katliamını anlatan resim sergisini gezdi. Panele katılan Azeri bürokratlar Hocalı'nın dünya tarihindeki en büyük vahşetlerden biri olduğunun altını çizdi.
Hocalı katliamı dünyada yaşanmış katliamlar içerisinde en acısı, heç bir katliam kabul edilmez. Ama Hocalı'da masum halka karşı acımasız bir şekilde gerçekleşen insanlık dışı bir uygulama var. Bu resmen bir soykırımıdır.